Dün amca da katıldı biliyorsunuz yayına. Ve amca da açık açık konuştu. Ya dedi ki biz artık bütün ilişkilerimizi Rabia ile kestik. Rabia artık bizim gelinimiz falan değil. Kardeşim de bilir, kendisi artık evli, evliliğine devam mı eder, ayrılır mı onun bileceği iş. Ama biz kendisini yakınımızda, yöremizde görmek istemiyoruz. Kendisini lanetliyoruz dedi açık açık. Yani Rabia'dan herkesin midesi bulandı. Çünkü Rabia bu programa çıktığında bütün aşklarının, bütün pis ilişkilerinin ortaya döküleceğini çok tahmin edemedi. Ama ne oldu? Her şey ortaya döküldü. Ya ne kadar pislik yaparsan yap, ne kadar gizlemeye çalışırsan çalış. Bir gün elbette, elbette ne olursa olsun bir gün ortaya çıkar yalanların, gizlediğin şeyler ortaya çıkar. Ben onun için bakın ben bu hayatta arkadaşlar hep şunu yaparım. Tavsiyemdir de size. Dürüst davranırım ya. Gerçekten hiçbir bagajım yoktur benim. Her şeyim nettir. Çat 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 yani. Şimdi böyle olduğunuz zaman kimse size tehditle, şantajla bir şey yaptıramaz. Ama böyle yüz tane kirli iş, yüz tane gizemli iş çevirirseniz o zaman ne olur? İşte böyle ayağınıza dolanır arkadaşlar. Yani Yusuf Sağar on kez görüşüyor fakat on kez görüştükten sonra adam çıkıyor diyor ki ben hiç diyor e, şey yapmıyorum diyor. Hani e, ben kadınla hiç görüşmedim diyor. Yahu nasıl görüşmedin ya? Görüşme kayıtlarım var. on kez görüşmüşsün ya. on kez görüştüğün bir şeye nasıl görüşmedim diyebiliyorsun abi? Yani bu, bu rahatlığı da gerçekten anlamış değilim bu insanlarda. Yani artık dijital çağdayız. Dijital çağda olduğumuz için her şey rahat bir şekilde ortaya çıkıyor arkadaşlar. Yani e, bu, bu artık bu yalanları bırakın ya. Hani Güranların davasında da bunu gördük ya, görmedik, duymadık, bilmiyorum derseniz yırtarsınız diyor. Yeter ya. E işte yırtamazsınız yani. Sizi yırtarlar Allah aşkına, işte böyle patlarsınız.